Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Onur.
<laughs> Ben Bilal.
Böyle bir şahıs yok bu arada. <laughs> Bugün biri kulaklıkla kafanı kır kanka. Bugün birimiz kulaklıkla müzik dinlerken birimiz de ona bir şeyler söyleyip onu yani bildirmeye çalışacak.
Müzik dinleyeceğiz.
Öbürü müzik dinleyen <laughs> o dediklerini bilmeye çalışacak.
Bildirim açacağız.
Zaten videoda göreceksiniz. Gel şimdi taş kağıt makas yapacağız.
Göreceğiz.
Yenilen müzik dinler.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Yenilen müzik dinler. Taş, kağıt, makas.
Bilal Buğra Genç.
1-0. 2-0. 3-0. Evet, ben müzik dinliyorum.
Benim telefonumdan da şey açalım.
Benimkini açacağız da.
Süre açalım, süre.
He, aynen.
Bir dakika içinde.
Arkadaşlar biz bir süreleri her şeyi ayarlayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi biz müziği telefondan ayarladık. Ben şimdi kulaklığı takıyorum. Bilal başlatacak şimdi. Siz Bilal'i duyacaksınız sadece. İzleyin.
Bir dakikada başladı. Bir dakika sonra açacak. Geliyor mu? <laughs> Ya kafa sallıyordu.
Ne diyorsun?
Galatasaray.
Galatasaray.
Evet.
Tamam, bir. Ney?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
Ya yürü git ya.
Duyun duyun. Ay biraz duyuluyor sadece. Hadi.
Hamburger.
Ney?
Hamburger.
Pizza.
Hamburger.
Hamburger.
Ya yürü git, ben oynamıyorum ya.
Ne oldu? Tamam. Tamam.
Kulaklık.
Ney?
Kulaklık.
Armut.
Bağırma bağırma.
Ney?
Kulaklık.
Elma.
Kulaklık. Kulaklık.
Tişört.
Kulaklık.
Pazar.
Tükürdün tükürdün.
Ney?
Ağzıma tükürdün.
Ney?
Kulaklık, süre doldu süre.
Kulaklık.
Bitti bitti, sayılmaz.
Bitti.
Ya sen hep duyuyorsun beni.
Lan sen de duyacaksın biraz.
Ana kulaklık diyorum, pazar diyor ya.
Lan oğlum öyle duyuluyor. Tamam arkadaşlar, beni gördüğünüz zor bir şey. Şimdi Bilal bakayım bilebilecek mi? Ben o kadar zor şeyler söyleyeceğim ki.
Aa, süre de açayım.
Bu diyor Galatasaray, Fenerbahçe, kulaklık.
Kulaklığa pazar tişört dedi ya.
Tamam şimdi göreceğiz ben seni.
Ben süre açayım.
Basacağım müziği.
Hadi sen başlat.
Tamam hadi. 1, 2, 3. Duyuluyor mu?
Gelmedi.
Ha, şimdi geldi.
Beşiktaş.
Beşiktaş.
Tamam. 1. Pazar. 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 Pazar.
Pazar.
Tamam. 2. Patates.
Ha?
Patates.
Patates.
<laughs> Tamam. 3. Patlıcan.
Bu ara süreye bak ha.
Patlıcan. Patlıcan.
Patates.
Patlıcan.
Patlıcan.
Evet.
Bitti. Sen 3 ben 4 1 oldum.
Tamam.
Şarkı çok güzel ha.
Biliyorum. Tamam.
Ama bu gözlüklerle de yok abi ya.
Bunun daha baslısı yok mu ya?
Arkadaşlar gözlük takmamı seviyoruz. Gülmekten.
Bir dakika arkadaşlar, biz geliyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Müziği değiştirdik.
Ben şu gözlüğü çıkarayım artık.
Ay, gözlük takıyoruz. Gülmekten ağladık.
Yeter yani. Harbiden ağladık yani. Bilal zaten içini döktü.
Kamera arkası da izledik.
Yani içinde ne kadar su varsa gözünden çıktı böyle. Şelale oldu ev. İşte tamam hadi. Bu ne oğlum?
Şarkı. Joker.
Gökhan.
Joker.
Joker. Tamam. 1.
Test.
Chest.
Test.
Jest.
Test.
Ne?
Test.
Biraz yüksek söyle.
Test.
Test. Test 2.
Fen bilimleri.
Ne?
Fen bilimleri.
Family B.
Fen bilimleri.
Ne?
Fen bilimleri.
Fan bili bili.
Fen bilimleri.
Fan bilimleri. Fen bilimleri. Tamam 3.
6.
Ne?
6.
Artı.
6.
Artı.
6.
Artist.
6.
Martı.
6.
Sakat.
6.
Artı.
6.
Artı.
6.
4.
6. 6.
Tam 6.
Ha.
Tam 4.
Sayılmıyor ya 6.
Sayılıyor. Sayılıyor. Ben 4 tane bildim şimdi. Bakalım Bilal ne kadar bilecek.
Az arkadaşlar bir değişime gidiyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Bilal'i sağır edeceğim.
Bir tane şarkı bulduk. Bunu başlattıktan sonra bir tane daha şarkı geliyor. Acayip duyulmuyor. Evet.
Başlattım.
Bu ne lan?
Patlıcan.
Sesli.
Patlıcan.
Patlıcan.
Tamam. 1. Fabri.
Fami.
Fabri.
Mami.
Fabri. Fabri.
Paris.
Fabri.
Kabi.
Fabri.
Mami.
Fabri.
Fami.
Fabri.
Fobi.
Fabri.
Fami.
Fabri.
Bağır.
Fabri.
Fami.
Fabri.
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 Fami.
Fabri.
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 Pas.
<laughs>
Az bir dakika. Kaç neydi?
Farbi.
O ne?
Ya şey vardı ya Fabri. Ha Fabri pardon.
Bildim o zaman.
Nerede bildin? Hiç Fabri deme.
Fabri dedim ya.
Arkadaşlar Fabri dedi mi?
Ya kaç kere dedim ya.
Hiç demedin. Fami dedin, Mami dedin, Famo dedin, Fami dedin.
Fabri dedim ya. Fabri de dedim.
Denedin, denedin, demedin.
Arkadaşlar bak. 2 kere dedim. Yorumlara yazın ama kimse izlemiyor zaten.
Göreceğiz.
Dedim bu sayılıyor. 2'yim.
Bilmiyorum. He tamam.
Bir de Fabri dedim 30 saniye vardı o zaman.
Tamam hadi.
Oha.
Salak.
Çakal.
Salak. Salak.
Sakal.
Salak.
Sıç.
<laughs> Telif yersek Bilal yüzünden Bilal ödeyecek parayı. Salak bitti. Salaktı.
Ne?
Salak.
Ya.
<laughs> 1-1. Şimdi en baslı müzik. Hemen başlıyoruz mu?
Dedi. Neler dedirtti bana ya.
Ya terbiyesiz bu çocuk ya. <laughs> Bu çocuk terbiyesiz. Bunun kanalına gitmeyin.
Ana bu kim lan? Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika.
Ya şu an bir arkadaşlar telefon çaldı.
Çok
Karınca.
kaleci.
Karınca.
Ney?
Karınca.
Artı.
Karınca. Karınca.
Yüksek. Armut. Ya yüksek sesle.
<laughs> Karınca.
Ney?
Karınca.
Ney?
Karınca.
Artı.
Karınca.
Nartı.
Karınca.
Nar.
Karınca.
Ney?
Karınca.
Armut.
Karınca.
Ardıç.
Karınca.
Arık.
Karınca.
Arık.
Karınca.
Arık.
<laughs> Bağırma.
Arık.
Karınca.
He?
Karınca.
Karık.
Karınca.
Kürek.
Karınca.
Karı.
Karınca.
Ne?
Karınca.
Kılıç.
Karınca.
Bıçak.
Karınca.
Ne?
Karınca. Karınca.
Kartal.
Karınca.
Karınca. Ye bir.
Ya dibime girdi ya. Ana. Ağzıma girdi ya.
He?
Ağzıma girdin ya.
Sen şimdi göreceksin abisi. Bir tane bile bilemeyeceksin.
Ben 1-2-1 oldu abi orada.
Tamam.
Öndeyim.
Nasıl 2-1 oldu?
Evet.
1-1 ha. İkinci şey bu. Ha, üçüncü şey bu.
Tamam.
Tamam 1-1. Üçüncü şeyse nasıl 2-1 oluyor bile? Değil mi?
Yemedi.
Matematiği yok bu çocuğun.
Yemedi, yemedi.
Hadi.
Başlat. Babam arıyor.
Bir dakika. Arkadaşlar bu son Bilal'in işi çıktı.
Babam aradı, işim çıkmadı.
Artist. Artist. Artist.
Arık.
Artist.
Ardıç.
Artist. Ya yürü git. Artist.
Sıç.
Artist.
Saç.
Artist. Artist.
Ardıç.
Artist.
Arık.
Artist.
Arık.
Artist.
Kürek.
Artist.
Arıç.
Artist.
Pas.
Tamam. Asist. Asist.
İlki neydi?
Ha?
İlki neydi?
Şey. Ardı ay artist.
Ha.
Asist.
Kes.
Asist.
Ben biliyorum.
Yok ya.
Arkadaşlar müzik çok güzel. Dur. Niye böyle dinletiyoruz?
Telif yiyeceğiz. Ya salak, bu şarkılar telif yemiyor.
<laughs> Unuttum arkadaşlar.
Unuttum arkadaşlar. Unuttum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Ben yendim tabii ki de. Bu kim lan? Hadi bay bay arkadaşlar.
1-1, ha 2-1.
Tamam, hadi bay bay arkadaşlar. Bye.